Önce biz şu ayeti kerimeyi aklımızdan çıkartmayacağız. Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna yeter. Yeter mi? Yeter. Önce bunu bileceğiz. Allah Celle Celaluhu kuluna yeter mi? El cevap, Allah kuluna yeter. Yani Allah sana bana yeter mi? Yeter. İkincisi, insan buna inandıktan sonra Hak Teala Hazretlerinin söylediği her şeyi işittiğini bilecek. Ve her şeyine cevap verdiğini bilecek. Ama bütün bunların olabilmesi için bir kimsenin duasının Hak Teala'nın katında, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun katında kabul olması için şu olacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte bir olay anlatır. Der ki, uzundur hadis. Sizden önceki ümmetlerde üç kimse vardı, bunlar yolculuğa çıktılar. Beraber yolculuk yaparken yağmur yağdı, rüzgar esti, sıkıntı oldu, bir mağaranın içerisine girdi. O yağan yağmur sebebiyle yukarıdan kayalar yuvarlandı, yuvarlandı. Nihayetinde bir kayada bunların mağarasının önüne geldi, kapattı. İçeride kaldılar. Zifiri karanlık. Kimse kimseyi görmüyor. O ormanda, o dağda onları kurtaracak hiç kimse de yok. Alet edevat da yok. Teknoloji de yok. Hiçbir şey yok. Şimdi bu üç kişi şöylece bir araya geliyor. Ne kadar yaklaşıyorlar birbirlerine bilmiyoruz. Ama bir araya gelip kendi aralarında bir konuşma yapıyorlar. Diyorlar ki biz artık bu mağaranın içerisinde kaldık. <clears throat> Buradan bizi hiç kimse kurtaramaz. İnanalım ki sadece Allah bizi kurtarır. Şimdi bunlar mağaradan çıkmak istiyorlar değil mi? Ama mağaradan çıkmak isterken elini açıp Ya Rabbi bizi buradan kurtar demiyorlar da önce itikatlarını düzelterek ne diyorlar? Neye inanıyorlar? Bizi buradan sadece kim kurtarır söyleyin? Allah kurtarır diyorlar. Ha. Biz de bir şey istediğimiz zaman Allah'tan, elimizi açtığımız zaman bu mağaranın karanlığında kalmış adamların itikat ve inancına sahip olmamız lazım. Dememiz lazım ki beni bu sıkıntıdan kim kurtarır sadece söyleyin? Allah kurtarır demek lazım.
Şimdi bir kere bu itikatla ne yapmak lazım insan? Bürünmesi lazım. Bu atmosferin içerisine ruhen, aklen, kalben tamamen girmesi lazım. Hakikaten de öyle olduğuna inanması lazım. Şimdi bu mağaradaki insanlar hakikaten Allah'tan başka onları oradan çıkartacak hiç kimsenin olmadığına tamamen inandılar. Şimdi insan böyle inandı mı elini açtığı zaman söylediği sözün tesiri semaları deler, Allah'a ulaşır. Anladınız mı burayı?
Evet.
Bu mühim. Dualarda bu çok mühim. Biz birçok duamızı adet haline geldiği için açıp elimizi söylüyoruz. Belki dilimizin söylediğini kalbimiz dahi tasdik etmiyor. Belki dilimizle söylediğimiz esnada kalbimiz başka şeyi düşünüyor. Oluyor mu böyle söyleyin? Oluyor. Oluyor. Bu dua dua olmuyor işte. O mağaradaki insanların acziyeti gibi acziyetini bilip hakikaten beni burada Allah'tan başka kimse kurtaramaz diyen o kimselerin dediği gibi ya Rabbi benim bu derdimi, bu sıkıntımı gerçekten senden başka hiç kimse gideremez diye sıdk ile iman etmek lazım. Ondan sonra bu mağarada kalanların yaptığı gibi yapmak lazım. İkinci hareketi yapıyorlar. İki şey dedim ya size. Şimdi aynı olay kimin hikayesinde var Kur'an-ı Kerim'de? Yunus peygamber. Yunus peygamber bir imtihanın neticesinde denize düşüyor. Olay uzun. Bir balık onu ne yapıyor? Yutuyor. Koca bir balık bir insanı yutuyor. İçine alıyor. Yine Yunus peygamber Kur'an'ın tabiriyle fenâdâ fi'z-zulümât. Karanlıkların içerisindeydi Yunus. E, balığın içi karanlık. Hiçbir şey görmüyorsun. Karanlıkların içerisinde. Orada da Yunus peygamber anladı ki onu oradan sadece kim çıkartır? Allah çıkartır. Bak ikinci örnek. Sadece onu oradan kim çıkartır? Allah çıkartır. O zaman Kur'an diyor ki fenada, nida etti, bağırdı, haykırdı, yalvardı, yakardı. Yani dua etti demiyor Cenab-ı Allah. Öyle bir hale girdi ki Yunus peygamber. Bağırdı, çağırdı, haykırdı, ağladı, sızladı, yalvardı, yakardı Allah. Nerede oluyor bu?
Balın karnı.
Balığın içinde oluyor bu ya.
La ilahe illa ente subhanek.
Ya. Ama o Yunus peygamberin o karanlıkların içerisindeki Allah'a imanına bakar mısın? Yalvarışına, yakarışına bakar mısın?
Sonra da ne dedi? La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ent, senden başka ilah yok. Subhanek, seni bütün eksik sıfatlardan tenzih ederim. Ben kendi nefsime zulmettim, hata ettim dedi. Bu sözü söyledi. Allah onu bu sözü söyledi diye mi affetti? Yoksa karanlıklarda kalıp onu sadece Allah'ın kurtaracağına sıdk ile iman ettiği için mi onu oradan çıkarttı? Ya anladınız? İlk aşama ne? Sadece seni o sıkıntıdan kimin kurtaracağına inanman? Allah'ın kurtaracağına inanman. O atmosferin içerisine girmen. Onun için o duasına ne yapıyor? Tesir ediyor. Şimdi biz sosyal medyada bir dua yayınladık. Salat-ı tefriciyi bilir misiniz? Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmen ala seyyidina. Şimdi bu videoya yedi yüz bine yakın seyredim olmuş. Binlerce insan bunu okumuş. Ben de bunun faziletini anlattım orada. Dedim dört bin dört yüz kırk dört sefer kim bunu okursa ne muradı varsa Allah onu nasip eder ölümden gayrı. Ve bu tecrübe ile sabit kılınmış bir duadır dedim. Şimdi insanlar, binlerce insan, yüz binlerce insan bunu okumuş. Bakıyorum oraya yazıyorlar. Şu sıkıntım vardı, ben bundan kurtuldum, Allah razı olsun. Şu işim olmamıştı, bunu yaptığım için Allah benim bu işimi yaptı. Kimi de yazmış ki ya bu dört bin dört yüz kırk dört sefer okumasak da dört bin sefer okusak olmaz mı? bin sefer okusak olmaz mı? Niye bu duayı okuyoruz? Başka dua yok mu? Bunlar hiçbir fayda görmedi. Sıdk ile inanan, yani bu duanın tesirine ve faidesine inanan, okuyan kimseler bunun faydasını ne yaptı? Gördü. Niye? Aynen anlattığım iki olayda olduğu gibi ona ne yaptı? İnandı ve itikat etti. Anladınız mı burayı? Birincisi bu demek. Dua ederken hakikaten zorda kaldığını, çaresiz olduğunu, Allah'a tamamen muhtaç olduğunu ve senin işini sadece onun çözeceğine inandıktan sonra Ya Rabbi diye elini açacaksın. Böyle açılan duayı Allah reddetmez. Kabul eder. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yalvara yakara nice nice dualar etmiştir ki Allah Celle Celaluhu onun duasını da kabul etmiştir.
İkinci şey kıymetli kardeşlerim. Vakitimiz var mı? Heh, beş dakikamız var. İkinci özellik de şu. Bu birinciyi iyice anladık mı? Kavradık mı bunu? Kavradık. İkincisi nedir? Aynı mağarada yapanların yaptığı gibi. İkinciyi de onlar yaptılar. Şimdi onlar dediler ki bizi bu mağaradan Allah'tan başka hiç kimse kurtaramaz. Biz buna tamamen inandık, iman ettik. Ellerini açıp şimdi dua etmeye başladılar. Tamam, dua edecek de ne diyecek duada? Ne söyleyecek yani? O kocaman kaya. Yani dozer getirsen kaldıramayacağın kaya. Yahu senin elini açıp Ya Rabbi beni buradan kurtar dediğinde açılacak mı acaba? Ne diyorlar bunlar bakın? Hepsi üçü de kendi arasında şöyle konuşuyor. Buraya dikkat. Diyorlar ki biz yapmış olduğumuz iyiliklerimiz var ya, sermaye bunlar. Sermaye. Yaptığımız iyilikler ne bizim? Sermaye. Herkes sıdk ile Allah için yapmış olduğu bir iyiliğini duasına vesile kılsın ve Allah'a öyle yalvaralım dediler. Birincisi elini açtı. Kendisinin yapmış olduğu ve Allah'ın da kabul ettiğine inandığı bir işi anlattı. Ben bir tanesini anlatayım. Diğerleri de çeşit çeşit. Diyor ki Ya Rabbi açtı elini şimdi. Benim anam babam yaşlı. Muhtaç. Ben onları ellerimle besliyorum. Yediriyorum, içiriyorum. Eve geldiğimde önce onları yediriyorum, içiriyorum. Sonra ailemi ve çocuklarımı yediriyorum, içiriyorum ya Rabbi. Fakat anlatıyor şimdi, konuşuyor Allah'la. Bir gün eve geldim. Yine anamla babamı yedireceğim. Baktım ki anam da uyumuş, babam da uyumuş. Yemekleri elimde. Artık süt mü içirecek, ne yedirecekse onlara. Baktım uyuyorlar. Ben de adet haline gelmiştim ya önce anne babamı yedireceğim diye uyanmalarını bekledim. Aradan bir saat geçti, iki saat geçti, üç saat geçti. Çocuklarımı yediremedim. Artık çocuklarım ayaklarımı açlıktan böyle sarılmaya başladılar. Nihayetinde ben böyle beklerken anam babam uyandı. Sen ne yapıyorsun evladım? Ayakta sizin yemeğinizi yedirmeyi bekliyorum deyince anam babama yemeklerini verdim. Sonra ailemin yemeğini verdim. Onlar da bana dua ettiler. Allah'la böyle konuşuyor adam.
Ve diyor ki Ya Rabbi, sen benim yapmış olduğum bu işten razıysan biz artık bu mağaranın içerisinde karanlıkların arasında kaldık. Senden başka bize yardım edecek yok. Yaptığım bu hayrımı, iyiliğimi kabul ediyorsan bizi buradan kurtar ya Rabbi. O koca kaya çok hafif bir şekilde açılıyor, içeriye ışık giriyor. İkincisi de böyle, üçüncüsü de böyle, üçüncüsünde de uzun hadis, buralara girmeyeceğim ezan okunduğu için. Nihayet koca kaya açılıyor, selametle çıkıp ne yapıyorlar? Gidiyor. Ne yaptılar bunların ikinci özellikleri? Yapmış oldukları iyiliklerini zora kaldıklarında sermayeden ne yaptılar? Kullandılar. Doğru mu? Allah da onları o sıkıntıdan kurtardı mı? Kurtardı. Soru. Demek ki biz dua ettiğimizde, elimizi açtığımızda, çok zorda kaldığımızda ki hepimizin zorda kaldığı zamanlar vardır. Olacaktır da. Çaresiz, aciz, muhtaç, hiç yapacak bir şeyim yok. İşte biz o sıdk ile elimizi açtıktan sonra Hak Teala Hazretlerine Ya Rabbi diye konuşup, yani güzel güzel cümleler kurup, güzel güzel kelimeler kurup değil de, mesele onlar değil. Süslü püslü hocaların yaptığı kelimeler değil işin sırrı. O değil. İşin sırrı ne? Allah Celle Celaluhu'ya neyini arz edeceksin sen? Neyini söyleyeceksin ki Allah seni o sıkıntıdan kurtarsın? O zaman bizim de zorda kaldığımızda, Allah'a elimizi açtığımızda söyleyeceğimiz bir şeyler olması lazım mı? Bunu hazırlayalım biz. Cemaat olarak bunu hazırlayalım. Zor zamanımız gelecektir. Zor günlerin içerisinde zaten dünya. Ailelerde böyle, bizler de böyle. Ama Rabbimize elimizi açtığımızda Ya Rabbi, o adamın ettiği gibi benim de yapmış olduğum şu işten sen razıysan beni bu sıkıntıdan kurtar diye hiç dua edenimiz var mı içimizde? Dua böyle edilir. Duayı böyle etmek lazım.